Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görünüşümden de belli olduğu gibi spora başlıyorum. Evet, spora başlıyorum. Şimdi gidiyoruz. Kapıyı açayım. Anahtar. Çık çık çık. Geldim. Burası. Burada bekleyeceğim şimdi diğerlerinin gelmesini. Çantam burada kalsın. Bekliyoruz. Merhabalar. Ben de spor yapacaktım. Bana ne? Ben buranın çalışanı değilim. Merhaba. Merhabalar. Merhaba. Ay, ben öğretmen mi oldum ya? İlkokul öğretmeni oldum galiba. Neyse. Spor öğrencilerim sizsiniz galiba. Evet. Tamam, başlayalım.
Buha. Kızım ne yapıyorsun? Kime dediniz hocam? Şu en arkadaki maviş kıza dedim ben. Miha. Eho. Vit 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 vit. Ay ben nereye düştüm? Neyse. Ben kameramı şuraya koyayım. Kızım çekim yapmak yok. Ee, ben zaten çekim yapmıyorum. Kameram yok benim. Ha, tamam. Ha. Herkes yerine dizilsin. Hı. Kızım sen niye eline mikrofonu aldın? Ver bakayım ya. Ver şu mikrofonu. Şimdi böyle yapacaksınız. Niha. Kızım sen ne yapıyorsun? Niha niha. Bu herhalde Japoncadan gelmiş. Ne demek istiyorsun? Türkçesini anlat bize. Niha niha moşinasha. Ne diyorsun? Bak sinirleniyorum ha. Ben de böyle konuşamazsın. Ay. Bak çok sinirlendim. Nihanaha muhimaha. <laughs> Gülmeyin. Tamam. Neyse biraz kestireyim ya. Bir yerden hollama sesi geliyor sanki. Nereden geliyor bu ses? Başka birilerinden mi geliyor acaba?
Ay. Neyse ben yoklama alayım da şimdi anlaşırız. Derin. Burada. Yaren. Burada. Ecrin. Burada. Kızım sen Ecrin değilsin ki. Burada burada buradayım ben. Kumsal. Kumsal. Nerede ya? Kumsal mı uyumuş? Atıyoruz kumsalı. Ha, çöplüğe attım. Yaren. Söylemiş miydim Yaren'e? Evet buradayım ben. Tamam. Yaz. Burada. Şazment nerede? Şanzment kim? Şanzment. Öyle isim mi olurmuş ya? Burada. <laughs> Bir de Bahar. Bahar? Ha! Bu da Bahar galiba. Neyse. <laughs> Bu da Bahar. Şimdi um, spora devam ediyoruz. Şimdi böyle yapacaksınız. Bu, bu hareketi en en çok iyi yapan Bahar olur galiba. Bakın böyle. Niha. Niha. Şimdi de yanlış yaptı. Az önce hep bunu yapıyordu. Şimdi yanlış yaptı. Ben anlamadım ki bu kızı ya. Atacağım en sonunda. Niha. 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 Tamam tamam yeter. Ee, biraz mola verelim. İsteyen uyuyabilir, isteyen su içebilir, isteyen her, her şeyi yapsın, isteyen prova da yapabilir. Bay bay. Ay nereye düştüm ben ya? Mola yerime gideceğim. Aa, ne oldu acaba? <laughs> Çok komik bir yere gelmişim ya. Şimdi ne yapsam ben? Su içeyim biraz. Çekilsene. Hı. Çok güzel, çok iyi geldi. Biraz video mu çeksem? Prova yapayım. Ne yapayım? Prova yapayım, prova. Şimdi.
Çekilin, çekilin, prova yapacağım. Başka prova yapacak yok zaten. Gidin, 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 gidin. Aa. Ne oluyor? Ya bu da hala horluyor ya. Git. Aa. Ne oldu? Oyun kamera arkası. Kamera arkası. Oha, kamera arkası olmuyor. Neyse. Yine geliyoruz. Olabilir böyle şeyler. Heh, geldim. Kamera arkası bitmiştir. Um, no ha. Video. Dida. Ay ben de o bahar göründüm, neyse. Ay ben çok yoruldum ya. Yeter artık gerçekten, biraz su içeceğim. Biraz daha içeyim. Biraz daha iyi geldi. Biraz daha içeyim, hala çok sıcak. Heh, oldu. Yeter bu kadar su. Gidiyorum. Zaten bu kadarmış. Bütün her şey. Şöyle. Şu üstümü de değiştireyim ya. Çok terledim. Şurada. Değiştirme kabinim vardı. Yedek üstü almıştım yanıma. Nerede? Aa, çıkmıyor. Ben yanına gitmediğim için mi acaba? Şu elimden bırakayım. Aa. Heh, tamam. Yiyebilirim.
Giydim. Şimdi gidebilirim eve. Çöpü niye alıyorum ya? Görüşürüz arkadaşlar. Ni ha ni ho ha ni ho ha ho hi. Bu kız deli herhalde. Gerçekten deli galiba. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Hepinize bay bay.